Evet, herkese yeni bir günden ve yeni videodan herkese selamlar. Uzun zamandır gravele çıkmadığımızı fark ettim. Kanal biraz yol bisikletine benzedi sanki <laughs> diyor. <laughs> Tabii ki de bu şakaydı. Yani yolu da seviyorum arkadaşlar da. Hani aslında biraz güzel de oldu. Yani yolda da sürmeye alışmam lazım sonuçta. Gravel bisikletine sahip olsak da. Evet, burayı hatırlayan çıkar mı? Bakalım. Var mı hatırlayanınız? Burası Kayaköy'e gidiyor arkadaşlar. Tabii ki de Kayaköy videosu çekmeyeceğim. Yani sadece şöyle bir e, rota var aklımda. Buradan Kayaköy'den başlayıp, yani Kayaköy gravel yolundan başlayıp üst taraftan aşağı inip Ovacık'a, Ovacık'tan da tekrardan doğa kampını hatırlayanlar vardır. O videoyu izlemediyseniz bir bakabilirsiniz. Olmadı buradan da izleyebilirsiniz zaten. Aynı rotayla gideceğim. Yani Ölüdeniz'e. Ölüdeniz benim arkadaşlar yaz sezonunu kapatma turum olacak. Yani yaz sezonunu artık resmi olarak bu videoyla kapatıyorum. Ee, şu an günlerden yirmi yedisi. Ee, şöyle bir durum var. Çok uzun bir süre video gelmeyebilir. Bu son video olabilir belli bir süreliğine. Yani böyle belli bir süre dedim de bir iki aydan bahsediyorum. Normalde iki haftada bir video atıyorum bildiğiniz üzere. Ama bir iki aylığına belki de hiç video gelmeyebilir. Bunun nedeni biraz özel. O özel nedenden dolayı pek kimseye açıklamıyorum. Böyle özellikle video tarzı yakınlarıma sadece söylüyorum muhabbeti. Örnek verecek olursam bir yerlere gidiyorum ama oralarında videoları gelecek. Sadece şu anlık biraz surprise şeklinde bir şey olacak sizin için de. Bakalım, umarım oralarda güzel videolar çekerim. Bir yerlere gidiyoruz bakalım. Ama nereye? Şimdi yolculuğumuza başladık arkadaşlar. Yavaştan yavaş yavaş sakin sakin eski tarzda biraz çıkacağım. Böyle aldım hoparlörümü. İşte olabildiğince chill bir şekilde tırmanacağım. Ee, bir tane farklı bir rota var. Oradan da gidebilirim, oradan gitmeye de bilirim. Şimdi bu rotayı size göstermek istemiyorum. Çünkü bu rotayı artık ezberlediniz biliyorum. Eğer olur da o rotadan gidersem orayı çekerim. Gitmezsem de doğa kampının oralar çok güzel. Oraları bir kere gördünüz, burayı üç kere gördünüz. Yani orayı bir ikinci kez görmüş olursunuz diye düşünüyorum. Orayı sadece bir göstereceğim. Neyse, boş fazla durmanın gereği yok. Ben yola çıkıyorum. Artık nerede videoyu başlatırım bilmiyorum. Belki birkaç tane iniş gösterebilirim. Belli olmaz. Görüşürüz. Evet, galiba Bir yarım saat kırk beş dakikadır tırmanıyorum. Buraları görmediniz hiç. Çünkü bari gelmişken bu hiç bilmediğim bir rotadan Kayaköy'e ineceğim. Hani haritalarda var gözüküyor ki zaten yolu da görüyorsunuz. Gözüküyordur galiba. Biraz kameraya eğmem gerekebilirmiş aslında. Yani şöyle bir dakika bari göstereyim yolu biraz. Tabii biraz şöyle yaparsam gözükür büyük ihtimalle. Bu yoldan hiç şey yapmamıştım. Öyle bir yoldan gideceğiz. Şu olarak. Ee, bayağı insan gördüm. Biraz şaşırdım. Galiba üç dört tane hikingçi işte. Hatta bir tane M T B'de gördüm. Şaşırdım. Benden başka bir insanlar da gravel sürüyormuş Fethiye'de. Yani ben çok denk gelmiyordum. Maksimum ya bir ya da iki kere falan gravel üzerinde bir bisikletle karşılaştım. Yani Allah'tan adamla bir sıkıntı yaşamadık. O iniyordu, ben çıkıyordum. Ben çıkarken biraz zikzak çizerek çıkıyorum bazen. Allah'tan adama engel olmadım. Biraz korkutmadı değil o an. Adama engel olacağını düşündüm ama olmadım. Adam da bayağı tedbirli ve yavaş iniyordu çünkü. Yani aslında tedbirli yavaş inmenin bir sakıncası yok tabii ki de. Hani hatta iyi olan yöntemlerden de bir tanesi benim gözümde. Yani adam Allah'tan tedbirli iniyormuş. Benim gibi yardır yurdur iniyor olsaydı büyük ihtimalle yüzde yüz çarpışırdık diye düşünüyorum. Şey olarak Allah'tan öyle bir şey olmadı. Şimdi buranın inişi ne zaman başlıyor? Nerede başlıyor? Hiç bilmiyorum. Ama hani gelmişken en azından burayı da bir size göstereyim istedim. Olmadı buranın inişinde bir video daha çekerim. Ondan sonra Doğa kampa gideceğiz. Doğa kampının inişinde birkaç tane video çeker. Ondan sonra da Ölüdeniz'de buluşuruz artık. Ölüdeniz'de görüşmek dileğiyle o zaman. Evet, biraz haritaya baktım bir yerde durup. Yani rota ta Hisarönü'ne gidiyormuş ya. Yani bu benim açımdan iyi oldu da. Kayaköy'ü de göreydim ya. Neyse, şöyle bir şekilde yavaş yavaş ineceğiz. Hadi gidiyoruz. Oh. Dikkatli olmam lazım. Fazla dik. Oo, yavaşla. İyisin.
Yavaşla, yolu bilmiyorsun. Bir yerde sağa dönmem gerekiyor. Orayı kaçırmamam lazım. Yavaş, güzel. Yavaş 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 yavaş. Güzel. Bu yolu bu arada ilk kez burada sizle birlikte deneyimliyorum. Yani güzel iniş ya. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. İç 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 iç. Sağa dönüş gördüm ama yavaşlayacağım. Duracağım. Galiba orası değildir diye düşünüyorum ama insan bir korkuyor. Bir bakayım orası mı değil mi? Yok, biraz daha ilerideymiş ama baktığım iyi oldu. Dönüşe de yaklaşmışım çünkü. Yani en azından dönüşe yaklaştığımı bildiğimden dolayı şimdi en azından ilk sağdan direkt yardırırım. Uh, çok hızlı. Abo abo manzaraya bak. <laughs> Kayaköy. Mi? Hisarönü'nde orası Kayaköy. Aynen Kayaköy. Oo, ulan. Sakin. Bu hızı biraz bu yola uygun değil ama neyse. Sakin. İç iç. Yavaş. İçte kal. Yavaş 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 sert sert sert. Bırak. De bir dakika. Sağa dönüş nerede ya? Dönmem lazım benim. İnmiş olmam lazım. Şuralarda bir yerlerde mi? Şurada da duracağım arkadaşlar. Hani yolu ilk kez buluyorum. Böyle biraz videoyu kesiyor gibi oldum da gene.
Ee, galiba şurada sağdan bir yerden döneceğiz de. Şuradan ben gene bir bakayım. Şurası Hisarönü galiba. Arkadaşlar inanır mısınız, tam dönüşün orada durmuşum. Yani şuradan sağaymış. Yani şuradan sağa döneceğiz yani. Galiba biraz tırmanacağız. Galiba bilmemek üzere. Tırmanırsak kapatırım gene. Ama çok aşırı iyi bir inişti ya. Aşırı eğlendim. Aslında şu soldan da gidebiliriz. Hani sağ sol pek fark etmiyor. Ama benim hani rotasyonuma göre sağdan gitmem biraz daha iyi. En azından daha yakın gibi gözüküyor. O yüzden ben sağdan devam ediyorum. Galiba biraz iniş var ama göremiyorum şu an tam ne, nasıl bir rota olduğunu hiç bilmediğimden dolayı. Kamerayı biraz eğsem mi? Çok az eğeyim ya. Şurada bir eğeyim bir kamerayı. Galiba böyle gözüküyor. Yani gözükmesi lazım böyle, aynen. Öyle gözüküyor ya. Hatta azıcık daha şey yapayım. Garanti olsun. Tabii şu anki bu pozisyona. Şimdi birazdan gene şey pozisyonuna geçeceğimden dolayı iniş pozisyonuna büyük ihtimalle gene düzeltirim açıyı biraz. Aslında açıyla bu kadar oynamamam lazım da. Hani yeni bir yer gösteriyorum, biraz görmenizi istiyorum o yüzden. Galiba inişe başlıyoruz. Ben düzelteyim şunu. Şu şurada tutarsam iyi olur. Orada köpek mi var? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor galiba. Yolda iki tane üç tane köpek vardı da bayağı bir ödümü koparttılar. Uzaktan uzaktan ses çıkarıyorlardı. Havlama değil yani, dümdüz yürüyorlardı. O daha tehlikeli benim gözümde yani, ses çıkarmayan köpek daha tehlikeli. Yani benim gözümde, o yüzden bir tık tırsmadım değil. Galiba inişe de başladık dediğim gibi. Hadi yardırıyoruz bakalım. Şimdi söylesem mi söylemesem mi bilemedim. İçeride bok var diyecektim de. <laughs> Hadi demiş olayım.
Abi gravel ya. Ya şu hissi abi yolda alamıyorum harbi bak ya. Cidden alamıyorsunuz ya. Ya bak yolda kim bilir belki de yetmiş ile seksenle gidiyorum. Yani dümdüz yol, tamam mı? Hani çok nadiren yetmişin üzerinde çıkabiliyorum. Ama genelde altmış beş yetmiş kilometre hızla inişlerimi yapıyorum ben. Yani bisiklet daha fazla hızlanmıyor çok fazla. Hani orada yaşadığım heyecanla şurada yaşadığım heyecan arasında çok büyük bir fark var. Yani cidden daha çok <laughs> eğleniyorum yani. Abi çok güzel bir şey ya gravel. Yani arazi cidden ayrı bir olay. Yoldan ayrı bir vibe'i var. Eğlencesi var. Bir de yeni bir rota olunca insan daha da heyecanlanıyor. Çünkü ne çıkacağını da öğrenebilmiyor. O da biraz bir şey yapıyor insana. Adrenalin salgılamasına neden oluyor. Burada nedense bir fazla bir pislik var yani, bir hani hayvan pisliğinden bahsediyorum yani insan pisliğinden değil de hayvan pisliği var galiba buralarda bir yerde kümes falan galiba öyle bir şey var. Neyse. Yani şu manzara gravel yani gerçekten alın size gravel yani. Biraz bassam mı ya? Neyse ya, yolu bilmiyorum. Boş ver. Haha, çok eğlenceli ya. Oo, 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 sert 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 sert. Oo, oo, wow, wow.
Dalgalı var, dalgalı var. Yavaş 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 yavaş, çok dik çok çok dik çok dik çok çok dik çok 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 dik dik çok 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 dik dik dik. Bırakma, bırakma, bırakma. Fazla değil, fazla değil, fazla değil. Bırakma. Sakın, sakın. Bırak. Evet. İşte gravel arkadaşlar. <laughs> Şimdi doğa kampına doğru gideceğiz. Ah, eh. Ondan sonra oradan da bir böyle bir iniş yaptıktan sonra Ölüdeniz'de yüzeceğiz bakalım. Görüşürüz. Şu an doğa kampının oraya geldim. Bir beş on dakika rahat tırmandık. Şimdi rota aynı zaten, rotayı biliyorum. Umarım gene de kaybolmam rotayı biliyor olsam da. Şimdi yavaş yavaş ineceğim. Şu an tekerli arazide inmek kolay değil arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler, tekerli arazide inmeyin. Ben artık biraz fazla alıştığım olduğundan dolayı şey yapabiliyorum, kontrol edebiliyorum da. Yani bisiklete yeni başlıyorsanız tekerle arazide sürmenizi tavsiye etmem yani. Şimdi inişe başladım işte. Yavaştan ineceğiz. Böyle bir yerleri de göstereceğim bu şekilde. Bakalım. Evet, buranın da inişi bayağı bir dik, o yüzden dikkatli olmam lazım inerken. Ve hani bayağı bir kayalıklı bir inişi var buranın da. O yüzden burada da ayrıyeten ayrı dikkatli olmam lazım. Tabii bu rotayı bir kere geldim sadece. Üzerinden galiba bir üç dört ay geçmiştir. O yüzden gene de dikkatli olacağım. Rotayı bilsem de.
Vites küçülteceğim, vites yükseltiyordum az kalsın. Burada çok küçük bir çıkış var. Orayı düzgün momentumla verebilsem, işte arazinin kötülüğü de bu momentumu tam istediğiniz gibi veremiyorsunuz yol koşullarından dolayı. Hani o da olsun yani artık. Bir zahmet. Hatta fazla çıktım. Dikkatli olmam lazım. Oo, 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 fazla taşlanmış lan bana. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Hop. Helal. İşte yavaş gitmenin bu tip durumlarda bir sıkıntısı şu: dengenizi çabuk kaybediyorsunuz. Bunu bir ara arazi inişlerinde nelere dikkat etmelisiniz diye bir video çekmiştim. Oraya da yazdım zaten. Hani çok riskli oluyor özellikle dönüşlerde yavaşlamak, çünkü eğiminiz oraya göre olduğundan dolayı o tarafa düşebiliyorsunuz. Hop hop. Çok aşırı taşlıydı. İyi kontrol ettim. Böyle bisikletin kontrolden çıktığını hissettiğinizde arkadaşlar panik yapmadan biraz bisikletin üzerinize ağırlık yapmanız lazım. Özellikle arka tarafa doğru kendinizi oturtturursanız bu sizi en azından biraz daha düşecekseniz de güvenli bir düşüş yapmanızı sağlar. Yavaş. Mesela panik yapmadığınız sürece düşmezsiniz. Ama bu hızlı gitmeniz anlamına gelmiyor. Kontrolünüzü kaybetmemeniz lazım. Sola döneceğim buradan.
Buradan devam. Şimdi orada bisikletin üzerinden düşmememi sağlayan nedenlerden bir tanesi fark edilmiyordu büyük ihtimalle. Sol ayağımı kilidinden çıkarıp kendimi olabildiğince sol ayağımla sol tarafa doğru verdim. Eğer vermeseydim yani yüzde yüz eminim önden bir takla yiyordum yani, yani hani o hızla takla atsaydım bayağı bir canım yanabilirdi. Daha öncesinde bisikletle takla atmışlığım var. Ama çok düşük hızlarla takla attım. Hani cidden hani kendimi çok kolay bir şekilde kapatabildim. Yani hiçbir hasar almadım ben. Bisiklet de aynı şekilde. Ama o hızla bir şey olsa kurtulamayabilirdim bile yani. O yüzden bu tip rotalarda, taşlı rotalarda dengenizi iyi korumanız lazım. Hazır buraya gelmişken şuradan bir Ölüdeniz'i gösterelim. Şöyle çıkaralım. Şu şekil. Bayağı güzel gözüküyor. Bugün sezon kapatış yüzüşü olacağından dolayı iki kilometrelik bir yüzüş yapmayı planlıyorum. Hatta yüzeceğim rotayı da buradan belki gösterebilirim. Şu karşı tarafa, Kumburnundan karşı tarafa geçeceğim. Oradan sağ tarafı takip edeceğim. Tekneyi belki görebiliyor musunuzdur bilmiyorum ama o teknenin oradan şu buruna kadar gideceğim. Geri döneceğim. Şuradaki küçük yarımadaya kadar, oradan da geri döneceğim. Çıkacağım şeklinde bir rotam var. Yani iki kilometre yapar diye düşünüyorum. Belki iki kilometre, iki kilometreden de fazla olabilir. Yani aslında pek de zorlamak da istemiyorum ama bir denemek de istiyorum. Umarım yapabilirim. Şimdi galiba önümde ya bir ya da iki tane iniş kaldı. Ölüdeniz'in asfalt inişini çekmeyeceğim arkadaşlar. Belki girişinde biraz bir video çekebilirim. O da yüzde yüz emin değilim. Neyse, ikinci inişe geçiyorum şimdi. İkinci inişte görüşürüz tekrardan. Evet, Ölüdeniz'e geldiğimde biraz fazla kalabalık vardı. Aslında olduğum yerde video çekmeyi düşünüyordum da çok fazla insan vardı. Bir de tuhaf tuhaf bakıyorlardı bana, kameradan dolayı mı bilmiyorum ama yani bunlara alıştım artık, o yüzden çok şey yapmıyorum. Şimdi yüzmeyi bitirdim. İlk kez iki kilometreyi bitirdim. Normalde bir buçuk ya da bir yedi yüz falan metre falan yüzüyordum. Bugün ilk kez iki bin metre, yani iki kilometre yüzmeyi tamamladım.
Sezonu artık bitiriyorum. Yaz sezonunu, yüzme sezonunu en azından. Büyük ihtimalle uzun bir süre bisiklete de dokunmayacağım. Sağ şeyde söylediğim gibi, açılışta söylediğim gibi bir iki ay falan video gelmeyebilir. Böyle Ölüdeniz'i de biraz göstereyim en azından. Ön tarafını gösterememiş olsam da burayı görelim. Yani çok fazla insan vardı, tuhaf tuhaf bakıyorlardı, hiç çekesim gelmedi yani o yüzden. Neyse işte yani durum bu arkadaşlar. Bir iki ay video gelemeyecek. Ovacık inişini büyük ihtimalle çekmeyeceğim. Yani çeksem bile paylaşmayabilirim. Kendime tutarım yani. Bazen öyle yaptığım oluyor yani. Bazı çekimleri sadece kendime öylesine çekiyorum yani. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bakalım neler bekliyor bize.